Arkadaşlar bugün Almanya çikolatası yiyoruz.
<laughs>
Adı Duplo. Böyle. Bakacağız.
Evet arkadaşlar, çok iyi olacak.
Tamam.
Bana bekle açacağım.
Hmm. <laughs>
No haş haş.
Ya ay, bunu söylemeyin artık. Arkadaşlar Eren hep bu şeyi söylüyor. Bir daha.
Aç. Aç. O sinek Bora.
Bir filmden duymuşlar filan.
Şaka Bora. Filmden değil, sen bilmezsin.
Arkadaşlar çok iyi çatacak biliyor musun?
Böyle yarım yok.
No haş haş.
Hemen çıkmıyor.
Gayzu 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 rally. Telefon işte arkadaşlar, özür dileriz. No haş haş. Ne yapma. Aran yamayacaktır. Aran çok aranacaktır. Gülümseyerek.
Bora bekle. O şöyle kır. Çok zor açılıyor Almanya. O iki katlı. Çok ayıp.
Oh. Çok ayıp.
Böl. Dörde böl. Ha, üç kişi dörde böl.
Bakın çok iyi görünüyor değil mi? Bak yiyorum.
Böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar evet böyle. Nefis. Arkadaşlar çok güzel.
Güzel.
Evet, güzel.
Güzel. Almanya çikolatası.
Çok yoğun tadı var.
Evet. 10 üstünden kaç Bora?
110.
<laughs> Sen Bora?
10.
Ben 10. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.